Medarı iftarı, UEFA ve Süper Kupa sahibi, dünyanın en büyük taraftar oluşumu Ultra Aslan'ın gururu bin dört yüz seksen birden beri kültürün simgesi, bin dokuz yüz beşten beri sporun beşiği, anlı şanlı Galatasaray.
Yani hiç futbolcu kaybetmek istemez. Ama ben hiçbir zaman istemiyorum. Her zaman kazanmak istiyorum. Ya bu özel maç da olsa, antrenman maçı da olsa ben bunu istiyorum. Hep kazanmak, hep kazanmak, hep kazanmak istiyorum.
Medarı iftarı, UEFA ve Süper Kupa sahibi, dünyanın en büyük taraftar oluşumu Ultra Aslan'ın gururu bin dört yüz seksen birden beri kültürün simgesi, bin dokuz yüz beşten beri sporun beşiği, anlı şanlı Galatasaray. Medarı iftarı, UEFA ve Süper Kupa sahibi, dünyanın en büyük taraftar oluşumu Ultra Aslan'ın gururu bin dört yüz seksen birden beri kültürün simgesi, bin dokuz yüz beşten beri sporun beşiği, anlı şanlı Galatasaray. Medarı iftarı, UEFA ve Süper Kupa sahibi, dünyanın en büyük taraftar oluşumu.